Herkese selam dostlar. Yeni bir piyasa değerlendirme videosuyla sizlerleyim. Piyasanın yeni bir halini arkadaşlar, yani düşmüşken olan halini sizlerle bir e, konuşalım, sohbet edelim. Sizlere ufak tefek bilgiler vermek istiyorum. Videomuz önemli. E, videoyu geçmeden önce her zaman söylüyorum. Bana ücretsiz destekte bulunmak için izlediğiniz videoyu beğenir, kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Sohbetlerimiz oluyor, canlı sohbetlerimiz oluyor. O yüzden kanala abone olmanız önemli. Bildirimlerin gelmesi için dostlar. Hemen ekranın sağ alt köşesine şöyle usulca bir bakarsanız abone ol sekmesini göreceksiniz zaten. Oradan aboneliğinizi gerçekleştirebilirsiniz. Evet, son dakika e, piyasa analizimizi yapalım. Şimdi dostlar, biliyorsunuz e, kripto para piyasasında bir düzeltme geldi. E, hala coinlerde inanılmaz şekilde bir düşüş var. Bitcoin düştü, orada kaldı ama neden altcoin'ler sürekli düşüyor diyorsunuz. Onlara da cevap vereceğim. Yavaş yavaş videomuza geçelim. Şimdi dominans yüzde kırk beşlerde. En önce buna bir bakalım. Dominans, dominans yüzde kırk beşlere gelerek Bitcoin'deki bir toparlanma, yani Bitcoin'e para kayma düşüncesi sizde olabilir ama arkadaşlar bu tamamen vadeli işlemler, yani kaldıraçlı işlemlerin bir etkisi. Onu da size anlatacağım. Şimdi dostlar, Bitcoin iki üç gün öncesine kadar, hatta düne kadar kırk iki bin dolarlar seviyelerinde dolanıyordu. Ondan sonra tekrar bir düşüş yaşandı. E, neden düşüş yaşandı? Ardı ardına gelen olumsuz haberlerle e, piyasa çakılıyor. Sadece Bitcoin değil dostlar. Genel anlamda kripto para borsalarına, kripto para e, piyasasında olumsuz bir etki mevcut. E, neden mevcut? Şimdi arkadaşlar, kripto para borsalarının e, merkezi devletlere, yani e, Çin ulusal hükümetine, Amerika Birleşik Devletleri'ne, Türkiye'ye e, kripto para borsalarının veri işleme merkezleri tam olarak e, hani nasıl söyleyeyim size, yüzde yüz şekilde arkadaşlar e, bir veri sağlayamıyorlar. E haliyle de arkadaşlar bu terörizme, e, işte e, kara para aklama gibi durumlar söz konusu olduğu için de devletler artık bu kripto paraya bir tedbir getirmek istiyorlar. E haliyle de ardı ardına yapılan açıklamalar kripto para borsasını, e, kripto para piyasasını maalesef ki etkiliyor. Şimdi en büyük haberden başlayalım. Elon Musk'mış, batırılmış falan, bunları geçin arkadaşlar. Büyük devletler, çok büyük devletler e, kripto para piyasalarıyla alakalı çok büyük olumsuz haberler ve tedbirler almaya başlayınca piyasadaki de olumsuz hava şartları maalesef ki devam ediyor. Şimdi birinci Çin'le başlayalım arkadaşlar. Çin en önce dedi ki e, Bitcoin madenciliği, yani Bitcoin e, mining'i e, çevreyi olumsuz şekilde etkiliyor ve buna bir tedbir getirmek istiyoruz. Hemen akabinde, yani sonrasında yapılan açıklamalarda üç ay öncesine kadar arkadaşlar, hani Türkiye'de bir kararname yayınlandı ya, e, Papara'nın işte e, elektronik ödeme şirketlerinin kripto para borsalarına aracılık edemeyeceğine dair ve e, kripto paralarla ödeme almaya e, çalışan şirketlere bir engel getirdi. Yani kripto paralarla artık herhangi bir ödeme yapılamayacak ve elektronik kuruluşlarda arkadaşlar bu kripto para borsalarına e, para yatırma ya da çekme aracılığını edemeyecek diye üç ay önce Türkiye'de bir kararname yayınlandı. Şu anda da yürürlüğe girdi. Çin'de arkadaşlar, Çin, Çin Ulusal Hükümeti de arkadaşlar bu şekilde maalesef ki bir olumsuz haber yayınladı ve piyasa inanılmaz şekilde etkilendi. Şimdi Çin'de kripto paralar yasaklandı deniliyor. Kripto paraların yasaklanması mümkün değil. Neden mümkün değil? Çünkü arkadaşlar milyonlarca insanın, hatta milyarlarca insanın bu piyasaya yapmış olduğu yatırımı kimse engelleyemez. Burada inanılmaz şekilde paralar dönüyor. iki trilyon dolardan bahsediyoruz. Yani Amerika hükümeti iki bin yirmi yılından beri Irak'ta neredeyse sekiz on milyon, sekiz on trilyon dolar para harcamış. E haliyle de şu andaki kripto para borsasının arkadaşlar e, hacmi de iki trilyon dolar. Yani koskoca hükümetlerin harcamış olduğu paralara neredeyse denk. Evet, son zamanlarda bir geri çekilme oldu. Piyasada hacim düşüklüğü oldu. Hacim düşüklüğüyle e, yüzde elli yedilerden dominansı yüzde elli ikilere kadar düşürmüştü. Ondan sonrasında da arkadaşlar sert düzeltme ile maalesef ki yüzde otuz dokuzları gördü. E, Bitcoin'in düşmesi e, piyasayı inanılmaz şekilde etkiledi, etkilemeye de devam ediyor. Şimdi e, Bitcoin birkaç gündür yatay seyrinde gidiyor. İşte otuz altı bin dolarla kırk iki bin dolar arası gidip geliyor. E, sert desteği kırk iki bin dolardı Bitcoin'in. Ondan sonra o desteği kırdıktan sonra maalesef ki, maalesef ki kırk iki bin dolar şu anda <clears throat> direnci oldu Bitcoin'in. kırk iki bin dolarları geçtikten sonra e, yeniden Bitcoin eski gücüne kavuşacaktır. Şuradaki sert düşüşleri de arkadaşlar görüyorsunuz. Şimdi e, Bitcoin yatay seyrinde ama neden altcoin'ler düşüyor diye e, sorular geliyor. Şimdi onu da size açıklayayım. Arkadaşlar Bitcoin'den kaçan para işte Dogecoin, Shiba Coin gibi saçma sapan coin'lere kaydı. E haliyle de insanlar oradan zarar edince, oradaki para eriyince o para tekrar Bitcoin'e dönmedi. E Bitcoin'e dönmeyince de arkadaşlar bu para haliyle kripto para piyasasındaki hacim düşüklüğü maalesef ki gerçekleşti. Şimdi Bitcoin yüzde yirmi birlik bir yüzde yirmi birlik bir piyasa düşüşü gösteriyor ama şöyle söyleyeyim, uzun vadede arkadaşlar, yani uzun vadede dediğim e, ya önümüzdeki iki üç ayda bu e, büyük şekilde artılara döneceğini ben inanıyorum. Söylediklerim yatırım tavsiyesi değil, herhangi bir yönlendirme sinyali de değil. Bitcoin her zaman arkadaşlar bu değerlere indi, bu orandaki değerlere indi ve tekrar kendini toparladı.
Toparlamak zorunda. Neden derseniz e, kripto para piyasasına yön veren bir e, gerçektir arkadaşlar Bitcoin. Bir yirmi birinci yüzyıl yatırım gerçeğidir. O yüzden kimse Bitcoin'i küçümsemesin. Bitcoin öldü, bitti, artık Bitcoin'in olayı buraya kadar diye kimse düşünmesin arkadaşlar. İnanılmaz şekilde bir yatırımcısı, inanılmaz şekilde bir popüler, yani çok popüler bir coin olması dolayısıyla yine yatırım çekecektir. Altcoin'lerde geri çekilmenin amacı şu dostlar. Şimdi e, altcoin'lerde herhangi bir çoğu altcoin'de kaldıraç işlemi olmadığı için insanlar parasını kaldıraçlı işlemlerde Bitcoin'de denemek istiyor. O yüzden de çoğu para kaldıraçlı işlemlere kayıyor. Kaldıraçlı işlemlere kaydığı için de altcoin'lerde bir hacim düşüklüğü oluyor. Yani altcoin'lerden bir para çıkması söz konusu. E haliyle de arkadaşlar e, para kaldıraçlı işlemlerde e, döndürüldüğü için altcoin'lerdeki maalesef ki düşüş devam ediyor. Şimdi kısa vadede ben düşmenin biraz daha olacağını düşünüyorum. Ama Haziran ayının başlarında, Haziran ayının ortalarında arkadaşlar güzelce piyasanın toparlanıp yavaş yavaş eski ivmesini kazanarak e, eski seviyelerine geleceğini düşünüyorum. E, Çin'in akabinde, Çin'den sonra da arkadaşlar on bin doların üzerindeki işlemlerde Amerika hükümeti, yani Amerika Birleşik Devletleri de bir tedbir, yani inceleme isteğinde bulundu. E, haliyle de Çin ardından Amerika olunca maalesef ki olumsuz haberler e, kripto para piyasasını e, inanılmaz şekilde etkiledi. Etkilemeye de devam ediyor. Kısa vadede yine etkileyecektir ama uzun vadede arkadaşlar piyasa toparlanacaktır. Gördüğünüz gibi piyasa kıpkırmızı. Yani piyasada kıpkırmızı olmasının sebebi de dediğim gibi kripto, sadece Bitcoin'le değil arkadaşlar, kripto para piyasasıyla insanlar, ülkeler uğraşıyor. E, haliyle de Elon Musk gibi e, psikopatlar böyle kalkıp manipülasyonla yapınca e, bunların toparlanması kısa vadede söz konusu değil. Ama elinizdeki coinlere sahip çıkın. Bunlar sizin yatırımlarınız. Canlı yayınlarımda da söylüyorum. Bunlar sizin mal varlıklarınız. Her zaman mal varlıklarınıza sahip çıkacaksınız. Akşam saatlerinde belki bir canlı yayın gerçekleştirebiliriz arkadaşlar. Beklemede kalın. Çıkarken de videoyu lütfen beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayanlar varsa da kanala abone olsunlar arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Herkes Allah'a emanet olsun. Görüşmek üzere dostlarım.